Size ilk önce dedim ki Jisoo'nun konserine gidi. Ben de size dedim ki öncelikle Rose'nin konserine gideceğiz. Siz ne diyorsunuz ya? Burada Lisa varken Jisoo ve Rose kimmiş? Önce Lalisa. Manaba. Önce dedim ki kim Bildirim geldi. Bir dakika. <clears throat> Telefonum nerede? Ay. Hayır, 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 hayır. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş kanka? Jisoo korona olmuş. Ne? Nasıl? Olamaz böyle bir şey ya. Hayır, hayır, hayır. Bu gerçek değildir. İnanmıyorum ben buna. Evet. Maalesef bakın. Hayır, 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 hayır. Bu gerçek değildir ya. Değil mi? Yok be. Ne gerçeği? O yüzden Jisoo'yu eliyoruz. Öyle deme kanka. Tamam, ben konser şeyinden çıkayım o zaman. Siz karar verin Lisa ya da Rose'ye. Of. Neyse. Ben sana dedim ki La, Li, Sa, Ma, No, Bal. Lalisa'nın konserine gideceğiz. Hem de Money konserine gideceğiz. Yo. Ben sana öyle bir şey demedim. Zaten sen demeyecektin. Park Chae-young'un konserine gideceğiz. Hem de Gun konserine gideceğiz. Neyse, bunu otelde konuşuruz. En çok Lalisa'ya gideceğiz.
Ne vuruyorsun ya? Tamam kanka vurma. Ama kafama geldi. Böyle şap diye vurdu. Anne. Tamam ağlamayın. Ağlatma sen de şu çocuğu. Hadi. Arabaya biniyoruz gel. Ah! O ne? Ne ne? Ah! Ne ne ya? Anne. Bir dakika sen. Sen o mor kafalı kızın kankası değil misin ya? Aa, geri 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 geri. Yo, o kim? Tamam. Şimdi sakince. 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 Sakin oluyoruz. Hadi arabaya binek. Üf, yarım saattir şurada araba sürüyorum arkadaşlar. Bunlar da 2 saattir böyle manyak gibi uyuyor. Allah. Heh, tamam. Az kalsın kaza yapıyordum. Kenara çekildim. Evet arkadaşlar, az kalsın kaza yapıyordum. Şimdi bunlar uyuyor. Bu arkadakiler. Ama ben bunları uyandırmasını bilirim. Bir dakika. Şuradan durdurayım. Şuradan bir şarkı açayım. Evet açıyorum. Basayım. Heh, tamam. Aa! Kanka uyan! Lan ne oluyor? Rüyadan mı çıktım? Ne oluyor be? Kanka. Şimdi şarkı açıyorsun, biz burada uyuyoruz ya. Of! Kanka şey, bırak şu müziği ya. İyi be. Ne?
Kanka ne yaptın? Shutdown açtım. Lan. Nah, you remember. Adam önümü kesti ya. Bir dakika bir durun. Aman shutdown da bir güzel düştü be. Lan radyoya niye reklam girdi? Birine şunu düzeltsin. Ben düzeltirim. Allah kanka. Dur. Ha tamam. Bastım. Tamam dur ben de şu shutdown açayım. Hı. Ya kanka bu yine geldi ya. İyi. Ha tamam. Evet arkadaşlar şu an otele gidiyoruz. Tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar. Şunu durdurayım. Hı? Oldu. Tamam hadi gelin. Ne oluyor? Arabanın ışıklarını hep ben mi diyeceğim ya? Bir kapandı. Öbürünü kapattım. Bunu da kapattım. Şunları da siz kapatın bari. İyi ben kapatırım. Kanka uyan geldik. Heh, nereye geldik? Gel gel otele geldik. Ha, çok şükür. Al kedi. Kanka al şunları. İyi be. When we pull up, you know it's a shutdown. Shutdown. Yok benim değil. Heh, tamam gelin. Kanka senin arabanın anahtarı yanında mı? Yanımda. Tamam hadi gidiyor. Gelin. Zurna davulu. Zurna davulu. Ne diyorsun kanka? Kanka uykulu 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 araba sürme benim başıma vurdu. Tamam hadi. Ne diyorsun kanka? Uykululuk başına mı vurdu Allah aşkına? Uyur gezer olur bu. Gece gece uyur gezer olur bu. Bence de. Merhaba teyze. Aa, ben teyze miyim? Ben senin ablan yaşındayım ablan. Ne kızım be abla.
Ay ne yapıyorsun be? Kanka Allah aşkına bir şey yap. Lan bu yapacak bunu. Ne oluyor be? Kanka sen rahatça uyu. Burada uyuyamıyorum. Ne uyuyamazsın tabii. Şu büyük yere geç. Allah aşkına şunları bir bırak kanka. Oh. Merhaba hanımefendi. Az önce olanlar için özür dilerim. Pekala. Adımıza şey yazdırmıştık yani. Otel. Ya siz anladınız işte hanımefendi. Biz söyleyemedik. Bakıyorum. Bir dakika. Bilgisayardan bakıyorum hanımefendi şu an. Sizin adınız Cherry, sizin adınız da Pinky miydi? Yani öyle gözüküyor. Yani var. O zaman sarı saçlı hanımefendinin adı Cherry olabilir. Sizin adınız da Pinky mi? Öyle mi hanımefendi? Yanlış söylemiş olabilirim. Yok. Tam tersi hanımefendi. Benim adım Cherry. Benim adım da Pinky. Tamam. Gelin. Size anahtarını göstereyim. Hanımefendi bir de... Oy, burada valizler varmış. Abicim bu kimin şeyi? Bu kimin şeyi? Bu kimin valizi? Bu kimin valizi? Bu kimin valizi? Neyi? Of of of. Of Ahmet, of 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 of. Her şeyi ben mi sana söyleyeceğim? Bunlar boşsa bunları alırsın. Al bunu da buraya koyarım. Heh, tamam. Hanımefendi. Şunu alıyorum galiba. Hı. Bunu alıyorum. Hı. Hanımefendi. 3 tane odamız var. Aman. 3 tane odamız var. Biri yani böyle orta durumlu müşterilerimiz için. İkinci odamız ise yani bir orta durumlu müşterilerimizin bir kat daha üstün olan müşterilerimizin. Üçüncü katta bayağı milyoner, zengin olan müşterilerimizin odası olabilir.
Oh my god.
Üçüncü odayı istiyoruz. Oo hanımefendi, gayet zenginsiniz. Bir git lan. Tamam hanımefendi, kızmayın. Gerekli ücreti ne zaman ödeyeceksiniz? Biz otelden çıktıktan sonra ödeyebiliriz. Pekala.
Ulan! Hayvan oğlu hayvan pink. Ulan hayvan oğlu hayvan çilek gel. Sen kimse bana hava hava diyorsun. Sen bir kere esneme esneme. Gel kanka. Allah aşkına esneme kanka sen. Tamam. Gidiyoruz. Evet geldik hanımefendi. Odaya siz hanımefendi, yani bunlar ne? Hanımefendi kenara atın. Kenara atın dedim hanımefendi. Çöpe atın değil. Üf, pardon. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Evet hanımefendi gelin şöyle. Getireyim şunu da şöyle. Evet hanımefendi bakın. Yuh! Oha! Hanımefendi biz size demiştik.